Erkek arkadaşınız psikolog, hatırlatıcı, motivasyon koçu, sağlıklı yaşam rehberi, temizlikçi ve stil danışmanı olmanızı mı bekliyor? Tebrikler, artık mankeeping yapıyorsunuz. Peki ne bu mankeeping? Stanford Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma kadınların hayat enerjisini emen duygusal emeğe mankeeping yani erkek dadılığı adını verdi. Ve bu durum kadınları flörtten oldukça uzaklaştırıyor. Kadınlar erkeklerin duygusal boşluğuna çözüm ararken kendi ruh sağlıklarını da hayatta tutmaya çalışıyor. Gelişim psikoloğu Angelica Puizo Ferrara her beş erkekten birinin yakın arkadaşının olmadığını iddia ediyor. Kadınların sosyal ağlarıyla karşılaştırıldığında erkeklerin sosyal ağları daha dar kapsamlı, daha az duygusal ifadelerde bulunuyorlar ve bunun yükünü kadınlar çekiyor. Pew Araştırma Merkezi'ne göre de bekar erkeklerin yüzde altmış biri aktif olarak aşkı ararken kadınlarınsa sadece yüzde otuz sekizi bu arayışta. Sonuca bakıldığında kadınların artık bedava terapist olmaktan vazgeçtiğini söyleyebiliriz. Daha fazlası için Gloob'u takip etmeyi unutma.